Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhabbet kuşlarımızın yavrularına bakıyoruz. Ee, kuşlarımızın günlük olarak on dört günlük, on iki günlük, on günlük, sekiz günlük, e, altı günlük, dört günlük yavrular. altı tane yavrumuz var içinde. Şöyle bakalım. Yavrularımız böyle arkadaşlar. Onlar büyüdükçe ben video çekip sizler için paylaşacağım. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz lütfen like yapıp yorum, e, yorumlara da sorularınızı bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok mutlu olurum. İyi günler arkadaşlar.